Samsun'da aksiyon filmlerini aratmayan bir soygun olayı gerçekleşti. Şu an İlkadım ilçesinde bulunduğumuz akaryakıt istasyonunda on dokuz Eylül gecesi saat üç elli sıralarında meydana geldi olay. Kar maskeli ve cerrahi eldiven giyen bir, e, silahlı soyguncu bu markete girdi ve soygun, o akıl almaz, e, soygun olayını gerçekleştirdi. on dokuz Eylül gecesi saat üç elli sıralarında bu markete giren silahlı soyguncu burada tam bulunduğumuz bölgede market görevlisi ve pompa görevlisi çalışana silahını doğrultarak para istedi. Sadece bununla da sınırlı kalmadı silahlı soyguncu. Ellerini yukarıya kaldıran çalışanlara plastik kelepçe uzatarak market görevlisi, market sorumlusunun pompa görevlisinin ellerini plastik kelepçeyle kelepçelemesini istedi. Tüm bu yaşanan gelişmelerin ardından pompa görevlisi üç bin beş yüz lira parayı getirdi ve verdi. Ancak silahlı soyguncu bu parayı azımsayarak biraz daha para istedi. Bunun üzerine market sorumlusu çekmeceden bin lira daha para uzattı ve bu paraya benim ihtiyacım var diyerek silahlı soyguncu toplam dört bin beş yüz lira parayı alıp kayıplara karıştı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı ve dört bin beş yüz lirayla akaryakıt istasyonundan silahlı soygunu gerçekleştiren zanlıyı her yerde arıyor.